Onun için sizleri kutluyorum. Emeğiniz çok büyük. Bir farkındalık yaratmışsınız. Baktığım zaman her şey görülüyor. İşte demin eski Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey salıncakta beşiğe e, oturdu. Sordum, dedi stresim bitti. Onun için e, bizlerin de bu tür mekanların yaşaması, yaşatılması için biraz destek vermemiz lazım. Eşimizi, dostumuzu, arkadaşlarımızla araşarak buraya gelmemiz lazım. Farkındalık şu, burada ben kitapları gördüm. Hani bizim de Nilüfer Belediyesi olarak farkındalık yaratmak için boyun kadar kitap oku projelerimiz vardı. Buraya baktığım zaman insan gelip rahatlıkla kitabını okuyabileceği, arkadaşıyla dertleşebileceği, sorunları paylaşabileceği, iyi ve kötü günü konuşup burada e, günün stresini, yorgunluğunu atıp öyle gitmesi lazım. Ben bu iş yerinin yaşadığımız sürece e, açık olmasını diliyorum. Tabelanın, araşırız tabelasının sürekli asılı kalmasını istiyorum. Hayırlı ve uğurlu olmasını dilemeden gerçekten içimden gelerek söylüyorum. Görükle'de bir farkındalık yaratmışsınız. Kutluyorum, hayırlı ve uğurlu olsun. Bol kazançlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Başkanımıza çok çok teşekkür ederiz temennilerinden dolayı. Evet, araşırız başkanım. Yeni sloganımızı araşırız. Evet, e, bugünkü özel günümüzde bu konsepti hazırlayan değerli Begiç Tavuç, yani Sihirli Değnek adıyla olan organizasyona çok teşekkür ederiz. E, aramızda ayrıca e, MİSİAD e, İl Başkanımız, Zonguldaklar e, Karaelmas Dernek Başkanımız Erol Taşçı da burada. Başkanım hoş geldiniz. Biz de bu sesimizi duyurmak için e, bize bu ses e, ekibini hazırlayan Ahmet Bey'e de çok teşekkür ederiz. Açılışımız hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Afiyetler olsun diliyoruz. Artık e, sıra her şey sizde. E, misafirlerinizi kendi aile yeriniz gibi burayı bilin. Araşıp araşıp gelebilirsiniz. Yer belli olur. Artık bir yere şuraya gitmeye gerek yok. Araşırız deyip de buradan arkadaşınıza, eşinize, dostunuza birer tane cep telefonuyla konum gönderin. Teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Evet, e, bir pastamız var. Pastamız da başkanımıza kaldı.
Evet BGazete izleyiciler, şu anda neredeyiz? Bugün Görükle'deyiz. Yeşiloba İş Merkezi'nin açılışına da olan Araşırız Kafe'ye geldik. Tesadüfen geldik. Protokol burada, değerli misafirler burada. Öyle tesadüfen içeri girdik. Biz de içeride bulunmuş olduk. Nilüfer Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Kayaoğlu burada. Kendisine önce bir merhaba diyelim. Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Başkan, biz de tesadüfen geldik. Böyle gördük açılışı. Nesrin Hanım'la tanıştık. Böyle bir açılış yapmış. Sizlerden de birkaç kelime bugün özel olarak alabilir miyiz?
Valla tabii yani ben geldiğim zaman benim için sürpriz oldu. Gerçi araşarak gelmedik ama bizim de tesadüf gibi oldu. Ama bundan sonra söz veriyorum, araşarak geleceğiz buraya.
Bekleriz başkanım.
Evet, Bursa'da bir marka oluşuyor. Görükle'de gençlerin ve üniversitenin bulunduğu bir mevkide böyle bir mekanın olması gerçekten e, gençlerimiz için, genç yaşlılarımız için öyle söyleyelim, gerçekten mükemmel bir mekan. Dinlendirici, samimiyet ve e, müşteri ağırlaması çok memnun edici. Onun için ben arkadaşlarımı, emeği geçenleri kutluyorum. Bursa'da yaşayan, Görükle'de yaşayan arkadaşlarımızı da dinlenmeleri için, stres atmaları için bu mekana davet ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Çok çok teşekkür ederiz başkanım. Mekan sahibi kurucu Nesrin Hanım'la da birkaç kelime konuşalım. Nesrin Hanım merhaba.
Merhabalar.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ee, benim de hedefim burada e, gençliğe hitap ederek, e, onlara farklı bir ivme kazandırarak, iyi bir hizmet vererek bir farkındalık yaratmak istedik. İnşallah amacımıza da ulaşırız. Buradaki bütün gençlik toplumunu da burada yanımızda görmek isteriz.
Eyvallah. Fakat şöyle gördük, kafe içerisinde konsept çok farklı. Her tarzda e, insanlara hitap edebiliyorsunuz. Kafe pub tarzında. Biraz açıklar mısınız?
Şimdi kafe pub tarzına, çünkü e, her kitleye hitap etmek istedik burada. Ne kadar gençlik de desek, biraz önce başkanımızın da ifade etmiş olduğu gibi, yani e, her kitleye kapımız açık. Farklı farklı konsept o yüzden yaptık.
Evet, e, Nesrin Hanım demesi gibi genç, yaşlı demeden herkesi bekliyoruz kafemize. E, burası ayrımcılık yapmadan hepsine hitap etmek şeklinde var. Kitap okumak isteyenler kitap okusunlar, dinlenmek isteyenler kahvaltı tarzında kahvaltı, e, e, ürünlerinizi de alabilirim. Ne, ne tarz burada ürünler sunuyorsunuz hizmet olarak?
Kahvaltı tarzı ürünler sunuyoruz. Onun dışında Biraz kısmı İtalyan mutfağımız var. E, normal olarak farklı konseptlerimiz de var. Tatlı, tuzlu, içecek, alkol e, vesaire. O şekilde sunumlarımız var mevcut.
Teşekkür ederim. İzniniz olursa birkaç tane misafirlerinize de birkaç soru soralım. Başkanım izninizle. Görüşürüz. Teşekkür ederiz. Birkaç e, böyle misafirlere gidelim. Biz de birkaç soru soralım. Evet, bir arkadaşımızın yanımıza geldik. Arkadaşı dedik ama tanıyoruz kendisini. Erol Taşçı. Başkanım merhaba. Siz de burada görmek çok güzel. Evet, siz de açılışa geldiniz. Buyurun başkanım.
Ee, öncelikle ben hayırlı olsun diyorum Nesli Hanım'a. Ee, gerçekten başarılı, girişimci bir iş kadını. Ee, öncesinden de zaten bizim MÜSİAD bünyesinde İzmir'de başarılı iş e, platformunda falan bayağı bir başarılı, Ankara'da falan başarılı işleri var. Bursa gibi bir yerde Nilüfer'de, Görükle'de de böyle bir e, mekan açması, herkese hitap eden bir mekan açması bizleri onurlandırdı. E, herkesin de böyle diline doladığı gibi şimdiden slogan oldu zaten, araşırız diye. Çok güzel bir isim bulmuşlar.
Araşırız diye.
İsim artı mekan, her şey konsept birbirine uygun. Ben başarılar diliyorum. İnşallah Allah-u Teala muvaffak kılar. E, hayırlı kazançlar nasip eder.
Çok çok teşekkür ederiz. Evet. Böyle ilerleyelim. Sizlerden de birkaç kelime alalım. Olur ya, siz de gelmişsiniz açılışa. Hoş geldiniz. Biz de böyle tesadüfen gelmiş gibi burada sizlere de soru soralım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Daha önce de davet üzerine mi geldiniz? Öyle hani araştırıp da mı geldiniz?
Araşılıp geldik. <laughs>
Sizden de alalım.
Araşıp geldik. Arkadaşımla araştık. Burada buluştuk. <laughs>
Eyvallah, teşekkür ederim. İnşallah beğenirsiniz. Biz de tesadüfen geldik. Evet, e, böyle az ilerleyelim. E, diğer arkadaşlar da burada var. Evet, hoş geldiniz. Sevgili dostlar masasına gelelim. Buyurun, sizden de birkaç kelime alalım. Araştırıp da mı geldiniz buraya? Araştırıp da mı geldiniz?
Muhakkak tabii ki önce araştırıp geldik, sonra araştırıp geldik. Yeni açılan mekana arkadaşlarıma çok başarılar diliyorum. Görükle'de böyle bir yerin olması tabii ki bir ayrıcalık ve araştırılık. Hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah muvaffak olurlar ve gerekli e, ilgiyi görürler.
Çok çok teşekkür ederim. Evet değerli abicim.
Evet, gerçekten e, Görükle'ye yakışır bir mekan. Sevgili dostlarımız e, çok değişik bir konsept hazırlamışlar. En başta isimle beraber. E, hocamın da dediği gibi ilk önce araştık, sonra da araştırdık yani tamamen. Dostlarımıza hayırlı uğurlu olsunlar. Büyük e, umutlarla geleceklerini tavsiye ediyorum yani.
Evet, çok çok teşekkür ederiz. Diğer misafirler de Evet, geldik masa masa dolaşıyoruz. Nilüfer'in meşhur bayan isimlerinden söylediler ki Semiha Kartal var. Bakalım Semiha Kartal Araşırız kafeye gelmiş, biz de burada yakaladık. Kendisi ünlüymüş, bizim haberimiz yok. Semiha Hanım hoş geldiniz.
O kadar ünlülük nedir ki? Ay.
Sizi tanıyalım.
Sadece biz de bir normal vatandaşız.
Öncelikle sizi tanıyalım. Neden Semiha Kartal?
E, Semiha Kartal, e, siyaset tabanım var. E, girişimci iş kadınlarıyla çalışıyorum. İşkur'a bağlı danışmanlık şirketiyle. E, güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Araşıp da mı arkadaşınızla geldiniz?
Da buluşuyoruz. Evet, burada buluşuyoruz. Güzel bir mekan. Ee, arkadaşlarımızın mekanı, onlara da hayırlı işler diliyorum. Hayırlı, bol kazançlar diliyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Destek olarak buraya geldiniz ama arkadaşlarınız yok.
Arkadaşlarım buradaydı, hepsini gönderdik. Sağ olsunlar, hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Ee, Başkanımız Mustafa Bozbey buradaydı. Büyükşehir adayımız. Vekillerimiz buradaydı, mesajlarını göndermişler. İl yönetimi, başkanlarımız buradaydı. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Biz de çok çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli BGazete izleyicilerim, bugünkü açılışımıza desteğini veren ve burada şu andaki bu güzelliği sunan Magic Touch firmasına, biraz sonra da yöneticisi gelecek. Gelmeden önce önce personelinden birkaç kelime alalım. Buraya yapmış oldukları hizmetten, evet, konsept olarak e, buranın şefi siz misiniz, siz misiniz, siz misiniz? Biraz sonra alacağım. Evet, e, şu andaki yapmış olduğunuz konsept e, bura için neydi?
E, tabii ki e, güzel bir mekan için, e, yani böyle bir Görükle'ye kazandırılmış mekan için biz de e, bir şeyler yapmaya çalıştık. E, yani umarım beğenmişsinizdir.
Vallahi şu anda tatmadım, biraz sonra tadacağım.
Tadımız tabii ki her zaman için e, kaliteli.
Evet, bu arada sizin de reklamınızı yaptık. E, patronunuz gelsin, onunla biz ayrı görüşeceğiz.
İyi olur tabii ki. <laughs>
Evet, sırasına geçelim böyle. Hep Magic Touch ailesi burada. Siz de hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ee, Magic Touch organizasyon olarak e, Araşırız Cafe Lounge'ın e, açılışını yapmaktan onur duyuyoruz. E, Bizden ne istedilerse biz sihirli dokunuşlar yaptık e, ve güzel bir etkinlik olmasını sağladık. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
İkinizi gördüm. Asıl organizasyonu ikiniz yapıyorsunuz. Şu şurada dursun, bu burada dursun diye. Ben ikinizi gördüm. Yani işi koşuşturan belki diğer arkadaşlarımız da hizmet ediyor ama tamamen planlayıcı olarak sizleri gördüm. İsminiz neydi?
Gökçe ben.
Evet, Gökçe Hanım da Megiç Tavuç ailesinin bir üyesi, yöneticisi arkadaşlarına sırayla geçelim. Gökçe Hanım, sizi böyle alalım. Evet, sizi tanıyalım.
Çiğsem ben.
Yarışma gibi oldu ama olsun.
Bir kere Magic Touch ailesinden olmak bir gurur ve bununla beraber e, Araşırız'ın güzel emeklerle çok güzel konsept üzerine çalıştık. Balonlarımız girişten e, içeriye kadar, merdivenden kapıya kadar her şeyi el emeğimizle yaptık. Evet, patronumuz geldi.
Evet, patronumuzu alalım. Patron buyurun. Önce e, elemanlarla konuştuk ama asıl patron burada. Sonuçta sizi temsil edenler olduğu için e, öncelik onlara verdik. Böyle bir konsept hazırladıkları için, açılışları özel yaptıkları için. Çünkü emeği bunlar verdiği için teşekkür ederiz. Sizin adınıza teşekkür ettim. E, diğer arkadaşımızı da tanıyalım. Hani sizin aileden. Ama çok teşekkür ederim. Bir iki kelime konuştuktan sonra sizle konuşalım. Hoş geldiniz diyoruz da asıl biz hoş geldik. Buyurun.
E, Betül ben.
E, yarışma yapmadığımız için sadece burada bir açılıştayız. E, siz de bir firmayı temsilen e, sonuçta bir şeyler kazandırıyorsunuz. Hizmeti asıl sizler veriyorsunuz. Firmayı öne çekmek için. E, şu andaki konseptte neler var burada?
E, konsepte açılışımız var şu an. İkramlıklarımız, insanları karşılama, kanepelerimiz var.
Neler mesela?
E, içeceklerimiz çay, kahve, kokteyl, punch. Bu şekilde.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Bu kadar yeter. Gel patronum gel. Evet, dediğimiz gibi e, Araşırız'da sizin de katkınız oldu. E, bugünkü Nesrin Hanım'ın e, açılışını öne çekme planı adına, e, daha güzel görsellik yapmak adına Megiç e, Tavuç, yani sihirli değnek olarak siz de dokunuşlarınızı yaptınız. Önce sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Magic Touch Organizasyon sahibi Caner Öztürk. Aile firmasıyız, yeni kurulduk. Kız kardeşim ve eşimle birlikte. Nesrin Hanım, öncelikle teşekkür ederim bizi tercih ettiği için. Bugün Görükle'de Araşırız'ı açılışını yapmaktan onur duyuyoruz.
Evet, B Gazete izleyicileri, e, Araşırız Kafe'nin açılışına e, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız Sayın Özkan da geldi. Kendileri teşvik ettiler. E, Sayın Başkanımızın e, buraya gelmesi sebebiyle daha önceden protokoldaki e, Sayın yetkililerimizle, sayın başkanlarımızla röportaj yaptık. Başkanımızla da yapalım. Ee, araştırız da mı duyurup geldiniz, araştırıp da mı geldiniz? Öyle bir sloganla çıkalım.
Araşırız, araştırıp geldik. <laughs> Çok güzel bir yer oldu.
Na- nazik davetiyle, Nesrin Hanım'ın davetiyle geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Ee, davete icap ettik. Ee, çok da iyi etmişiz. Herkesi de e, bu davete icap etmeye çağırıyorum. Ee, Araşırız Kafe çok modern, çok aydınlık, çok huzurlu bir yer olmuş. Ee, muhtemelen burada aradıklarını bulacaklardır. Nezih de bir ortam. Ee, burada olduğumuz için de çok mutluyuz. Kendinize, kendilerine de e, gelecekte gerek işleriyle ilgili, gerekse bu e, yaşayacakları arkadaşlarıyla olan zamanlarla ilgili hem e, iyi dileklerimizi iletiyoruz. Biz onların başarılı olacağına inanıyorum. Çok da güzel bir ortam olmuş. Herkesi Araşırız Kafe'ye gelmeye davet ediyorum.